Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bir kutu açılımı yapacağız. Arkadaşlar bugünkü hamurla ilgili kuaför seti aldık. Oyun hamuru. Bakın arkadaşlar şurada bunların Play-Doh'lusu da var ama Play-Doh'lar bildiğiniz gibi bayağı pahalı. Burada bir kız var. Tarak malzemeler var. Arkasında da aynı resim var. Şöyle. Bantlanmış. Bizim açmamız gerekecek bunu. Şöyle Artcraft. Hemen açacağım. Bir saniye. Bıçak kullanıyorum ama siz dikkatli olun. Bir saniye. Şöyle bıçakla yapmam gerekecek. Şimdi arkadaşlar ben açıp hemen geliyorum şu paketine. Arkadaşlar sonunda açtım. Şimdi paketine geçeceğiz. Daha şuradan açılmış. Çok heyecanlandım. Wow. Ay arkadaşlar. Aa, ne güzel. Çok heyecanlandım. Hadi arkadaşlar paketi açmaya geçelim. Ben de açmaya çalışacağım. Açamadım. Böyle bıçakla açacağım. Evet. Arkadaşlar bu herhalde insanların yüzü, buradan saçlar çıkıyor da şöyle keseceğiz. Burada bir sürü malzeme var. Kurulum var. Ben nasıl kuracağımı biliyor muyum bilmiyorum. O da bilmiyorum. Bir sürü malzeme var arkadaşlar. Burada hamurlarımız da var. Bakın. Arkadaşlar burada da o erkek var. Şurada bir de pembe hamur. Koltuğumuz. Bir tane daha şöyle bir şekil. Bir tane daha hamur. Şöyle şekiller çıktı. Yani arkadaşlar biraz etrafı toparlamamız gerekecek. Kurulum da yazmıyor ki. Şöyle şunu şöyle koyalım. Hamurlarımızı da şöyle dizayn edelim. Bakın arkadaşlar makasları da burada. Şurada koltuk ve şurada da şekiller var. Şimdi arkadaşlar kurulumuna bir yapacağız. Yani çalışacağız daha doğrusu. Böyle takılıyor aynen. Şimdi şurada çıkıntıları var.
Sonra ne yapacağız? Ne yapacağız? Şunu takacağız herhalde. Bu nasıl duracak ki böyle? Bu nasıl duracak? Bilgim yok. Aslında mı bilmiyoruz biz? Arkadaşlar, bunu bir ayarlamaya çalışacağız. Şuraya takılıyor herhalde bu. Ben ters mi taktım? Aynen, ben ters takmışım. Şöyle takılıyor. Şu kutudan bakarak yapacağım arkadaşlar. Artık ben de. Şu da bir saniye. Çıkarıp tekrar şuraya takmam gerek. No. Şimdi arkadaşlar ben şunu anlamadım. Şuna takılınca mı böyle gözüküyor? Ha, anladım şimdi. Arkadaşlar şu aralar var ya, pardon ben göstermiyorum şu kameraya hiç bakmadım. Şöyle arkadaşlar şu aralara şunları sokacağız. Şimdi sokacağım, çalışacağım daha doğrusu. Biraz soktum, ha kolaymış. Şimdi bakın şu koltuğumuz hazır yani. Şöyle böyle gösteriyor. Ha doğru ya, buna koyunca buradan da bu hamur bastıracaktır. Saç çıkacak. Şurada da aynamız var. Şurada ayna fotoğrafımızı yapıştıracağız şimdi. Aynayı yapıştıralım. Bunu çıkaracağım çünkü o zaman güzel yapıştıramayabilirim. Şöyle oldu. Arkadaşlar böyle aynamızı da taktık. Bence güzel, kanepemiz de dönüyor. Makasımız da var şurada. Şimdi şunları yapıştırmaya geldi sıra. Şunu erkek yapacağım. Bence güzel yaptım. Şimdi şu kızı da takmam gerek. Şunu çıkaracağız. Burada kız fotoğrafı var, onu takacağız. Ayak kısmına gelmesine dikkat etmeliyiz. Ay, yapamadım. Şöyle bir dursun.
Arkadaşlar dediğim gibi siz yaparken ailenizi çağırın bence. Bunları da taktık arkadaşlar, şöyle kız erkek. Şimdi artık bununla işimiz bitti değil mi? O zaman bunu atabiliriz. Kanepemiz. Şunu takalım. İlk erkekle bir deneyim yapacağız arkadaşlar. Şu takımı da göstereyim. Şu aralarda var ya. Kolayca girebiliyor bundan dolayı. Şöyle taktık. Şimdi hazırız değil mi? Şimdi hazırız da şuraların ne gelecek? Çok bir bilgim yok da. Buralar boş mu? Makasımı nereye koyacağım? Koymaya yeri yokmuş. Şimdi arkadaşlar şu sarı hamurla deneyeceğim. Sarı hamurla. Hamurumuzu açmak gerekecek de. Kesilmiyor ya. Bir saniye şöyle bir deneyeceğim. Olmazsa gidip makas alacağım. Ha, açtım. Paketimiz yırtıldı. Ay hamur yeni hamur ya arkadaşlar, çok yumuşak, şöyle seviyorsun. Pardon ya, ben bu erkeği takmayacağım ya, kızı takacağım be. Sarı saçlı, neyse sarı saçlı erkek yapacağım. Ben de ay şöyle takalım. Hamuru buraya koyuyoruz. Yani bildiğim kadarıyla benim de anladığım şey bu. Şey şuradan hamurumuzu alalım. Şunu koyalım. Diye şu erkeğimizi takalım. Şimdi şöyle bastırınca çıkıyor. Çok güzel oldu. <laughs> Erkeğin saçına bak. Çok komik oldu. Taramda bir deneyelim ilk. Bir şey çok düzeltme yapmıyor. Hamurları belki kırar. Belki şöyle düzeltirsiniz işte. Şakacıktan. Ben şimdi bıçağı aldım. Bıçakla kesim yapacağım. Ay çok güzel arkadaşlar. Ay çok güzel. <laughs> Yani <laughs> kuaförcülük olan, kuaför olmak isteyen varsa bu oyuncağı alsın bence. Arkadaşlar çok eğlenceli bir oyuncak. Şimdi şu saçlarımızı alalım biz bir kenara. Şuradakileri de alalım. Şimdi şurada şekil çıkaracağım. Şu şekil ya da şu aynadan mı çıkarsam? Aynen, bir aynadan çıkaracağım. Çıktı. Peki bu kalacak. Biraz daha küçük bir parça alalım o zaman.
Arkadaşlar olduğu kadarıyla şöyle bir kelebek yaptık. Bence güzel. Siz de alabilirsiniz bu oyuncaktan. Ben zevk aldım. Şöyle de bir kalp yaptık. Şöyle takabiliriz. Ben çok güzel bir arkadaşlar, çok güzel bir oyuncak. Lütfen ama alın yani. Beğendim ben ya. Çok iyi. Bir kere daha yapacağım. Çok zevkli şu şey. Çıkarıp takma olayı. Şunu şöyle içine koyalım. Herhalde böyle yapacağız arkadaşlar. Şuradan içine koyuyoruz. Bir saniye. Şunu koyalım. Ya bu hamur giriyormuş. Şu parçamızı da takalım. Daha yapacağız. Geliyorum ben. Merak etmeyin. Saç iksirimiz çok işe yarar bizim. Wow be. Saçlarım çok güzeldir benim. Arkadaşlar bakalım <laughs> nasıl oldu. Çok güzel oldu bence. <laughs> Ay çok yakıştı. Ben çok seviyorum arkadaşlar şöyle saç şey olaylarını ya. Şimdi çok güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar sizin için ay niye elimle kestim ki? Bir makasımız var. Biz makasla keseceğiz. Şöyle tutuyoruz arkadaşlar. Şöyle keselim. Şunları da şunu da kestik arkadaşlar. Yani çok güzel bir oyuncak. Ben beğendim. Ama şu aralarına girmiş tabi. Ve onları çıkarmayacağım. Nerede çıkardım? Arkadaşlar siz de alın. Çok güzel bir oyuncak. Hamur da var içinde. Bir sürü kez söyledim, siz de alın, siz de alın. Demek ki beğenmişim. Şurada çıkarması bilmiyorum, belki bir deneyeceğim. Aa, yumuşak çekince oluyormuş. Çok güzel bir arkadaşlar, çok güzel bir oyuncak. Efsane, bayıldım. Bir kere de şu kızı deneyeceğim. Hadi ya, kız videoları olsun. <laughs> Erkek denedik, şimdi kız deneyelim. Arkadaşlar şurada hamurumuzu sokalım ve ilk şunu da tamam koydum. Geliyorum. Geliyorum.
Ne güzel oldu ya. Arkadaşlar böyle oyuncaklar yani çok yaratıcı oyuncaklar ya. Şunu şuradan verelim. Şöyle, şöyle, şöyle. Kızın saçlarını da arkadaşlar şöyle düzelttik. Bakın. Güzel saçları oldu kızımızın ya. Şimdi güzelce bir tarayalım kızımızı. O. Şöyle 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 kızımıza bir tane papyon takalım. O zaman bir saniye, papyonumuza yer kalmadı. Bir tane saç keseceğim. Üzgünüm hanımefendi. Çok üzgünüm. Şuradan keseceğim. Ay, elime alamadım. Makasımız da gitti. Gitti. Arkadaşlar makasımızı da kestik şimdi. Kızımıza şuradaki papyonu takacağım. Dönsün ama. Şöyle ki saçı takayım. Burada da saç varmış. Şurayı keselim. Bence arkadaşlar güzel bir video oldu ya bu. Yavaş yavaş videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Şöyle daha bunu da nereye koyalım? Da şöyle şuraya koyalım. Arkadaşlar bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bye bye.